Abi, Arnavut'un tırlarını patlattık, malları depoya taşıdık.
Aferin lan Enter. Bu işi iyi kıvırdın. Takip edilmediniz değil mi?
Sen rahat ol abi, güvenliği sağladım. Malları boşaltıp tırları parçalanması için ekibe teslim ettim. Yalnız bir sorunumuz var abi.
Ne sorunun var lan?
Abi Çakal Deresi'ne o mahallede doğmuş büyümüş, cinayetten içeride 15 yıl yatmış birisi geldi abi. Keskin diyorlar adına.
Kim lan bu keskin? Adamın amına koyarım.
İşimize taş koyacak bu adam. Akşam pezevenk Nuri'yi dövmüş. Mahalleden kovdu abi. Haraç aldığımız esnaflar kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Yılanın başını ezmezsek maskara oluruz abi.
Oo, yavaş gel. Var mı lan dağdan gelip bağdakini kovmak? Adamı top ederim lan. Çocukları topla, ziyaret edelim. Tanıtalım kendimizi.
Tamam abi, sen nasıl dersen. Bana müsaade abi.